Merhaba sevgili arkadaşlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Kamu Aydınlatma Platformu'na 16.15'te bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Geliştirme Üretim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi ihale süreci sonucu ile ilgili bilgilendirmede bulundu arkadaşlar. O oldukça önemli bir iş anlaşması. Daha önce bu şirket bu anlaşmanın bildirisini yapmıştı. Fakat şimdi artık imzalar atılmış, resmileşmiş her şey. İhale sürecinde nihai sözleşmenin imzalanması diyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Evet, yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Düzeltme mi? Hayır. Ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Güneş Enerji Santrali kurulumu arkadaşlar ihalenin konusu. Denizli Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü DESKİ'nin yapmış olduğu ihale sonucuna göre 2 milyar 99 milyon 642 bin 959 Türk Lirası karşılığında ihale Smart Güneş Teknolojilerini kazanmış. Şirketimiz diyor ihaleyi düzenleyen kurum arasında nihai sözleşme imzalanmıştır diyorlar. Evet, 2.1 milyara yakın büyük bir iş anlaşmasında imzalar atılmış. Önemli bir başarı ve bu hissenin geleceği açısından, karlılık ve ciro açısından oldukça manidar ve başarılı. Zaten hisse de bugün negatife doğru giderken bu haberle birlikte pozitife doğru yöneldi. Şu anda 1.04 ile yukarıda arkadaşlar. Saat 16.44 itibariyle. Tabii siz şirketlerin geleceklerini kendileriniz araştırma yaparak ve bilançolarını da takip ederek bu iş anlaşmalarıyla birlikte ortak olabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.